Alya. Alya. Bak sana bir sürprizim var, biliyor musun?
Ne var?
Heyecanlı mısın? Çok beğeneceğin sana bir şey aldım.
Evet.
Hem de neyli biliyor musun? Maşalı. Maşa. Hem de şeker ya da sakız makinesi bilmiyorum ama bu işte. Hadi açalım mı?
Sevindim.
Sevindin mi? İyi, hadi açalım bakalım. Alya, açamadın mı hala? Ben çok merak ediyorum. Bu nasıl bir şey? Çıkart maşayı. Çıkart maşayı. Bak onlar sakız mı şeker mi?
Şeker.
Ha, şekermiş bunlar arkadaşlar. Hem de sarı, kırmızı.
Bak böyle içi var bunun.
Bakalım. Aa, onun içine mi atacağız Alya? Şimdi bu maşanın kafasını şöyle aşağıya doğru açıyoruz ve şekerleri bunun içine dolduruyoruz. Hadi gelsene Alya, şekerleri dolduracağız. Gel, maşayı hazırladım, gel. Gel hadi şekerleri aç. Evet, Alya şekerleri tek tek içine diziyor arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl çıkacak şekerler. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle kaldırıp çekince gördüğünüz gibi şekeri, en üstteki şekeri kendi öne doğru itiyor. Özelliği bu. Sonra onu aşağıya doğru çekebilirsiniz. Evet, Alya'nın maşalı şeker makinesi çok güzelmiş. Bayıldım. Hadi gel. İki tane de içinde üç tane, üç, üç paket şeker çıktı. Bir tanesini içine doldurduk. İki paket şekerimiz daha var. Al bakalım maşalı şekerini de. Ay, kendin mi sallanıyorsun? Aferin sana Alya. Maşalı şekerini de çantama koyuyorum.